Bak bak, şu amcayı görüyor musun? Mehmet amca. Mehmet amca şimdi yetmiş yaşında. Seneye de bir kalp ameliyatına girecek. Ama o ameliyattan sağ çıkamayacağını düşündüğü için önce bütün ailesini toplayacak, onlarla helalleşecek, sonra da vasiyetini açıklayacak. Ama Mehmet amca o ameliyattan sağ çıkacak kuzum. Ve torununun kızının doğumunu görecek. O kıza da kendini ameliyat eden doktorun ismini verecek.
Ne demek şimdi bu?
Daha bitmedi. Yürü.
Nereye gidiyoruz?
Gel benimle ya. Gel gel gel. Bak. Bak şu kızı görüyor musun kuzum? O kızın adı Özlem. Özlem o yanındaki çocukla bir ay sonra evlenecek. Çok mutlu bir hayatları olacak. Ama bundan yedi sene sonra Özlem çok ağır bir kaza geçirecek kuzu. Tekerlekli sandalyeye mahrum kalacak. Hayata küsecek. Kocasını bile kovacak yanından. Ama bir doktor, bir doktor ondan vazgeçmeyecek kuzu. Çalışacak, didinecek, o kızı tekrar ayağa kaldıracak. Tekrar yürümesini sağlayacak.
Efe.
Dur ya, daha bitmedi. Bak, bak şu bebeği görüyor musun? O bebeğin adı Hande. Ne güzel değil mi? Hande bebek bir gün çok ağır hasta olacak kuzu. Ailesi onu hastaneye getirdiğinde kırk derece ateşi olacak. Sedyeye yatırdıklarında kendinden geçmiş olacak. Herkes ondan umudu kesecek. Ama bir doktor, yine bir doktor ondan umudu kesmeyecek. Sabaha kadar çalışıp o çocuğun ateşini düşürecek. Onu hayata tekrar geri döndürecek. Bak kuzum, eğer şimdi bırakırsan sen de bu kalabalığın içinden biri olursun. Ama eğer bırakmazsan Mehmet amcanın, Hande bebeğin, Özlem'in hayatını kurtaran doktorlardan biri sen olacaksın. Ya bırak okulu, bir sene çalış, başka bir okula gir, kendi hayatını kurtar. Ya da inat et, çalış, doktor ol. Bu insanların hayatını kurtaran doktorlardan biri sen ol. Seçim senin.
Ya Mine kaç numaraydı?
kırk üç.
Hah, kırk dört. Burasıysa kırk üç bir sonraki. Hadi yürü.
Ha tamam işte kırk üç.
Vay be.
Buyurun bakın burada var.
Yeni bir sistem yani, öyle mi?
Evet hanımefendi.
Peki sınıflarınız kaç kişilik?
yirmi beş. Siz bakmaya devam edin, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Su, sence yalnız mı yaşıyordur?
Bilmem, belki annesiyle babasıyla yaşıyordur.
Ay saçmalama Su ya. Bu yaştaki adam niye annesiyle yaşasın?
Aa, Mine bak, baban çıktı.
Ya ikide bir baban deyip durma.
Ne var, yalan baban işte.
Günaydın.
Baba, beni bekle.
Ah, kızım her şeyini aldın mı?
Aldım.
Üşüme. Canım benim. Hadi gidelim.
Gel bakalım.
İyi misin yavrum?
Hmm. Ya ben çıkıp biraz uzanayım, olur mu?
Ne oldu Efe? Ne konuştunuz?
Hala kararlı mı, bırakacak mı okulu?
Yok Hafize teyzeciğim, siz merak etmeyin. Biz konuştuk onunla.
Çatlatmasana oğlum, ne konuştunuz?
Bırakmayacak.
Oh çok şükür.
E nasıl oldu Efe? Yani nasıl vazgeçirdin?
Yani tek başıma vazgeçirdim denemez. Bazı vatandaşlar da yardım etti diyelim. Pardon. Alo.
Ha Efe, Aslı'nın nerede olduğunu biliyor musun ya? Sabahtan beri arıyorum, ulaşamadım bir türlü.
Biliyorum birader, biliyorum. Konaktayız ya.
Bir şey yok değil mi?
Yani var denemez ama yok hiç denemez.
Tamam. Ben oraya geliyorum hemen. Tamam.
Metin?
Ya Gönül'ün sesini duyuyorum sanki. Çok tuhaf ya.
Yok artık. İyice abarttın ama Metin. Ne zaman söyleyeceksin Gönül'e?
Ya sen de üstüme gelme Sema. Bir yolunu bulup açıklayacağım yani ya.
Ben sana bulayım yolunu Metin.
Gönül?
Ne söyleyeceksin bana?
Açıklayabilirim.
Ya neyi açıklayacaksın Metin? Utanmadan hala elini tutuyorsun. Neyi açıklayacaksın?
Sema benim arkadaşım. Yani emniyetten arkadaşım. Çift olarak yapıyoruz. Yani görevi. Gasp olayları için anla ya. Yakalamak anlamında. Vallahi düşündüğün gibi değil Gönül yani.
Yazıklar olsun sana Metin. Yani tek ayak üstünde bin tane yalan söylüyorsun. Yazıklar olsun.
Sema sen de hiçbir şey söylemiyorsun ama ya. Aşkım. Vallahi düşündüğün gibi değil. Dur! Dur polis! Dur!
Dur orada dur!
O kadar yanlış bir şey yaptın ki bu kadar olur yani.